Ankara Büyükşehir Belediyesi yerli üretimi artırmak amacıyla başkentli çiftçileri desteklemeye devam ediyor.
Gerek mısır olsun, gerek yonca tohumu olsun. Geçenlerde de nohut tohumu dağıttı.
Bu desteklerin devamının gelmesini bekliyoruz inşallah.
İki yıldan beri çiftçinin halinden anlıyor.
Sayesinde alabiliyoruz bu tohumları yani.
Bizde yüzde doksan hibeyle yonca tohumu, mısır tohumu verdi. Bundan iyisi can sağlığı.
Kalecik'te kırk dört çiftçiye iki bin üç yüz kırk kilogram mısır, doksan iki çiftçiye ise sekiz bin altı yüz kilogram yonca tohumu dağıtıldı.
Bu bize büyük bir destek oldu.
Daha önce böyle bir şey bizlere tanımadılar.
Gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Çok güzel. Herkes memnun komşular. Köylüler herkes memnun.
Tüm üreticinin adına teşekkür ediyoruz.
Önce hiçbir şey görmüyorduk.
Çiftçiye çok büyük bir destek.
Başkanımız getiriyor. Bundan sonrakini de bize düşüyor zaten.
İlk desteğe başladan Mansur Yavaş.
Belediyemize e, sonsuz teşekkürümüzü sunuyoruz.
Devamını istiyoruz.
Köylüler olarak, çiftçiler olarak uygulamadan gerçekten memnunuz.